Oturalım.
İtidalli yaklaşmanızı istirham ediyoruz.
Ya ne yapalım, güvenlik mi?
Tamam, tamam, ne yapalım?
Avukat olmayan kişilerin de buradan çıkarılmasını talep ediyoruz.
Bunu anons edemeyiz.
Avukat olmayan kişiler olduğunu duyumu geldi.
Ama resmi davranmak zorundayız.
Dinlemiyorsun, bak söylüyor. Sayın Genel Kurul, Sayın Genel Kurul, lütfen herkes yerine otursun. Sonuçta divan güvenlik görevlisi değildir. Bizim elimizde salondaki içindekileri, avukat olmayanları çıkartma gibi bir hak ve yetki yok. Öyle bir görevimiz de yok. Lütfen meslektaşlarımız sakin olsun. Eğer güvenlikle ilgili bir kaygımız varsa bunu başka türlü çözelim. Lütfen herkes gelip divandan bu yönde talepte bulunamaz. Söz istediler, dilekçeyle sunuldu, söz verdik. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim görevimiz genel kurulumuzu sağ salim organize edip bitirmek. Lütfen herkes yerine oturursa eğer gündemin 7. maddesi uyarınca kapanışımıza geçeceğiz. Çok rica ediyorum. Lütfen oturabilir misiniz yerinize? Lütfen meslektaşlarım, çok rica ediyorum. Ayakta olanlar oturursa divan başkanımız baro başkanımızı kapanış konuşması için davet edecek. Ayakta olan meslektaşlarım, sol taraftakiler rica etsek oturabilir misiniz? Ortadaki meslektaşlarım, baro başkanlarım, rica etsek oturabilir misiniz? Egemen başkanım, ne olur. Uzun boylu olduğunuz için ayakta hemen görünüyorsunuz. Sağ taraftaki meslektaşlarım, kürsüden bakınca oturabilir misiniz rica etsem? Çok rica ediyorum. Özlem Bey, oturabilir misiniz? Uzun boylu olduğunuz için görünüyorsunuz.
Baro başkanını çağıracağız değil mi? Konuşmak için.
Tabii tabii. Meslektaşlarım. Tamam. Divan başkanımız bekleniyorsunuz. Bu ana kadar idare ettim.
Bütün gün boyunca süren genel kurulumuzda her şey gayet güzel gitti. Bu kadar tartışma her genel kurulda, her meslek örgütünün genel kurulunda olabiliyor. Bazen sinirler gerilebiliyor. Şimdi genel kurulun sonuna geldik. Genel kurulu kapatmadan önce Sayın İstanbul Barosu Başkanı Profesör Doktor Avukat İbrahim Kaboğlu'na söz veriyorum.
Sevgili